Var.
Bu Anadolu Efes'in
Yani rakibi geçti Larkin diyorsun. Geçtiği anda açıyı buldu. Rakibi geçti hızıyla ve bitirdi. Peki Micic ne yapıyor? O kadar hızlı değil.
Micic değil ama vücudunu çok iyi kullanıyor ve topu doğru yere duralım. Burada e, Micic'in iyi yaptığı işlerden bir tanesi savunmasını doğru okuyor. Şu anda e, yanlış görmüyorsam Şişko değil mi o?
Evet, Jean-Marc Şişko.
Şişko diyor ki ben diyor burada diyor e, perde kapama yapacağım diyor. Şurayı kapatacağım diyor.
Bu perdelemeye izin vermeyeceğim diyor.
Evet ben diyor sana süreceğim diyor. Yani diyor ki buraya gelecek diyor. Sen onu karşıla diyor. Bunun en büyük nedeni Dunston'ın şutunun olmaması. Reynolds'ın orada kalacak bir alanı e, sağlıyor. Yani burada kısaların üstündeki baskıyı kontrol etme şansı sağlıyor. Devam et.
Şey Avery, Avery Johnson yaparmış. Gregg Popovich anlatıyor. Avery Johnson bu savunmayı yaparken yönlendirmeyi. Hadi gel bakalım, hadi gel, arkada beş sıfır seni bekliyor. elli numara seni bekliyor diyor.
Ya. <laughs>
David Robinson var ya arkada. Hadi ben gel, beni geçebilirsin. Ben yaşlı bir adamım. Böyle konuşuyormuş sürekli. Beni geçebilirsin. Ben yaşlı bir adamım. Ayaklarım belki sana e, maç içinde o kadar çok konuşuyormuş ki ayaklarım belki e, seni tutmak için e, yeteri kadar çabuk değil. Gel beni geç bak, arkada beş sıfır seni bekliyor. elli numara amiral seni bekliyor diye oraya doğru yönlendiriyormuş yani. Benzer savunma Jean-Marc Şişko'dan.
Evet, devam edelim.
Sonra koç oldu biliyorsun Avery Johnson. O kadar çok konuşuyor ki.
Duralım.
Bir geriye gelelim mi? Senin az önce Lorenzo Brown'da söylediğin detayı Micic burada yapmadı. Yani diz seviyesinin altına indirmedi topu.
Evet.
Yukarıda.
Devam edelim. Duralım.
Başka ne yaptı yani? Onu özellikle söylemek, sorma, sormak istiyorum.
Şöyle bir şey. İkili oyunları oynarken özellikle bu tip e, gideceğin yeri kapama olduğu zaman uzun oyuncuyla kısa oyuncu arasındaki mesafe fazla olduğunda burada topu doğru yere vurarak adamı geçebilirsin. N B A'de bunu en iyi yapan oyunculardan bir tanesi Chris Paul. Yani yürüye yürüye bu tip perde kapamalarda bu işi yapar. Normal şartlarda uzun bu perdeyi yaptığı zaman kısa önce topu buraya vurur, sonra buraya alır. Hem buradan devamında Dunston içeri koşuşunu kullanır hem de bu noktadan şutu atacak organizasyonu yapar. Ama Micic'in savunmayı yanına alarak çembere gidecek fiziksel gücü olduğu için burada önemli olan nokta önce Şişko'yu yanına alarak geçmek, sonra o ivmelenmeyle beraber Reynolds'ın şut savunması düşünürken topu yanına alarak potaya kadar gidecek dengeyi sağlamak. Diğer tarafta da Larkin köşede olduğu için onun adamından yardım gelmesi çok zor.
Peki.
Devam ettik.
Duralım. Şu anda Micic savunmanın dengesini bozdu. Arkadaki boş koridor var.
Çabuklukla mı?
Hayır, tamamen temel bilgiyle. Ya illa yani Simon'u anlatsak nasıl anlatacağız?
Evet.
Yani burada önemli olan savunmayı doğru okuyarak kendi fiziksel aktivitelerini kullanarak pozisyonu bitirmek.
Zaten ayağı çekemiyor ki. Yani öyle bir yere vuruyor ki topu. Ee, Reynolds ayağını çekmeye çalışıyor. Çekemiyor.
Çekemez. Çünkü yukarı doğru hareketi var. Ama Micic o kadar net bir şekilde yön değiştiriyor ki Reynolds'ı burada çaresiz bırakacak hamleyi yapıyor. Devam ettik.
O da çarpıştırmış zaten birbirine.
Duralım. Şimdi Micic burada adımlasa belki blok.
Geçmiş olsun.
Yani şimdi Larkin fizik olarak bu kuvvetli olmadığı için çabuk bitirmek zorunda. Larkin burada topu tuttuğu an o atışı yapabilecek bir e, fiziksel durumu yok. Yapabileceği en iyi şey dışarı pas olur. Ama Micic o kadar kuvvetli bir oyuncu ki burada o aldatmadan sonra bitirebilecek o teması alsa bile durumu var.
Gücü var.
İki tane farklı birebir, iki tane farklı çembere yönelme ama ikisinin de kendi içinde doğruları çok fazla.
Sonucu aynı. Peki atsın.